Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoşgeldiniz arkadaşlar. Fethiye'deyiz. Dinleniyoruz. Tatildeyiz arkadaşlar. Denize çıkmak isteyen arkadaşlar önce makineci mi güverteci mi olacaklar ona karar versinler. Eğer denizcilikle ilgili bir tahsil almadıysalar tamir, bakım, onarım işlerinden hoşlanan arkadaşlar makineci olmalarını tavsiye ederiz. <clears throat> Makinede yağcı olarak başlayacaklar. altı ay çalıştıktan sonra stajlarını yapıp vardiya tutma ve can kurtarma araçları sertifikalarını alacaklar arkadaşlar. İlk denize çıkanların iş bulmaları biraz zahmetli oluyor. Sizlere iş vaat edenler olursa bir anda olacak diye düşünmeyin. Gerçekten zor oluyor. Bazı insanlar ümidini kaybediyor. Denizciliğe başlamadan bırakan arkadaşlar oluyor. Fakat herkesin rızkını veren Rabbim, siz sab- sabırlı olunca bir yerden de bir iş, bir nasip açılacak. Staj dönemi bittikten sonra da biraz daha iş bulmanız kolaylaşacak. Çalıştığınız gemilerde <clears throat> çalışkanlığınız, başarınız bir sonraki işlerde sizi daha güzel yerlere doğru sürükleyecek arkadaşlar. O yüzden asla işten kaçmayın. Saate bakmayın. Tabii ki vardiyanız olacak. Vardiya bitecek, istirahate geçeceksiniz. Ama acil işler olduğunda iş bitene kadar ayrılmayın. Ya da sizi istirahate gönderirler. Şu saatte çağıracağız derler. İstirahatinizi yapın. Çünkü birilerinin dinlenip tekrar öbürlerinin gelmesi gereken uzun süreli çalışma saatleri oluyor arkadaşlar. Güvertede çalışmak isteyen arkadaşlar da da geminin yanaşma, ayrılma, demir atma, demir alma manevrası, yükleme, tahliye işlemleri, ambar kapaklarının açılması, malın yüklenmesine iştirak edilmesi, tahliyesine iştirak edilmesi, ambarların temizliğinin yapılması, limanlarda nöbet tutma, kanallarda, boğazlarda gerekirse köprüsünde dümen tutma, boya raspa işlemleri, kapakların, kapıların, kaportaların, güvertedeki tüm mekanik çalışan sistemlerin bakım tutum işleri güverteci personele ait arkadaşlar. <clears throat> Maaşlar arkadaşlar, hemen yüksek maaşı, maaşları beklemeyin. Çünkü denizle ilgili tahsil almadıysanız, zabit olarak çalışamazsanız, makinede çarkçı, güvertede kaptan olarak maaşlarınız karadan iyi olacak tabii ki. <clears throat> Ama sizin beklediğiniz bir anda yüksek maaşlar olmayacak.
Yağcılar için de güverteciler için de ilk başlangıç maaşları altı yüz ile bin iki yüz dolar arası değişir. Firmasına göre, geminin tonajına göre, sefer bölgesine göre değişir arkadaşlar. Daha sonra tecrübe edindikten sonra, vardiya tutmalarınızı aldıktan sonra sekiz yüz dolarla bin dört yüz dolar arası maaş değişebilir. Gene aynı şekilde sefer bölgesi, gemi tonajı, taşıdığı yüke göre değişir arkadaşlar. Tankerlerin maaşları biraz daha fazla. Daha önceki videolarımızda teferruatlı olarak anlatmıştık. Maaşları zaten işe başladığınız zaman göreceksiniz arkadaşlar. Döviz kuru yüksek olduğundan dolayı maaşlarımız daha yüksek gibi gözüküyor ama aslında denizci çok zor, zahmetli bir iş arkadaşlar. Çok da yüksek maaşlarımız yok. Sadece kurdan dolayı daha fazla yüksek gibi gözüküyor. Hayat şartları zaten ağırlaştı. İnsanlar karada çok zorlandığı için, geçim sıkıntı yaşadığı için, daraldığı, bunaldığı için kendini denize atmaya başladı. Tamam, bir alternatif ama çok işte kendini denize atınca bu sefer iş bulmak da zorlaşıyor. Arkadaşlar bunalıma giriyor. Yani deniz liman cüzdanı çıkarınca hemen işe gireceğini, yüksek maaşlar çalışacağını düşünüyor ya da bu şekilde kandırılanlar da oluyor. Hatta onlardan sahtekar dediğimiz o haysiyetsiz olan insanlar, insanlığını kaybetmiş olan insanlar yüklü miktarlarda paralar alıyorlar. O arkadaşları yolun ortasında bırakıyorlar. O arkadaşlar ailelerine, çevrelerine mahcup olmamak için bu sefer gidiyorlar. En çalışılmayacak gemilerde, en çalışılmayacak firmalarda bu sefer çalışmak zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Deniz hayatı zor, zahmetli, meşakkatli. Kendinizi kimseye dolandırmayın arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmalarını, linkimizi arkadaşlarınıza paylaşmanızı, bizlere onlara tavsiye etmenizi, işe staja ihtiyacı olan arkadaşların WhatsApp'tan bize yazmalarını, iki yüz yirminin üzerinde firma ve aracı kuruma sizin bilgilerinizi atıyoruz arkadaşlar. Bazen anında iş düşüyor, bazen biraz daha geç olabiliyor ama sistemlerine kaydediliyor arkadaşlar. Bugün üçüncü çarşımız, daha yeni tanıştık. Bizim YouTube kanalımızdan bizimle tanıştılar. WhatsApp'tan iş ilanını attık. Anında dört beş firmadan iş gelmiş. Arkadaşımız çok sevinmiş. Bayağı zamandır iş bulamıyormuş. Çok mutlu oldu. Yani o sizin mutluluğunuz bizim mutluluğumuz arkadaşlar. <clears throat> Sizin güzel bir işte çalışmanız, ailenizle mutlu olmanız, evli olanlarımız varsa çoluk çocuğunuzla mutlu olmanız bizi de mutlu ediyor arkadaşlar. Sizlerin duaları gerçekten bizim de hayatımızı kolaylaştırıyor ve güzelleştiriyor. Evet, sizlerin dualarınız da biz de daha önceki videolarımızı seyreden arkadaşlar biliyorlar. Kendi şirketimiz vardı, battık, büyük borçlara girdik. Evimizi sattık, arabamızı sattık.
Uzun yıllar, on üç senedir borç ödüyoruz arkadaşlar. on üç senedir denizdeyim, ailemden uzaktayım. Ama Allah'a çok şükür evimizi aldık, arabamızı aldık, çocuğumuza motosiklet aldık. Kendimize scooter aldık. Bakın şimdi o borçlardan sonra güzel bir villada ailemizle, kardeşim gibi sevdiğim bacanağımla ve onun ailesiyle beraber güzel bir villada beraber tatil yapıyoruz arkadaşlar. Sabredince, şükredince Mevlam bu dünyada da veriyor, ahirette de veriyor. Namazlarınızı aksatmayın arkadaşlar. Namaz, ibadet, Kur'an sizi bu dünyada da huzurlu edecek, ahirette de. Yoksa bu dünya zaten gelip geçici. İslam olmadan, Kur'an olmadan, Allah sevgisi, Resulullah sevgisi olmadan hayatımız bomboş olur, yavan olur. Zaten insanların mutlu olarak yaşamamasının en büyük sebebi arkadaşlar dinden uzak kalmaları. Dinden uzak kaldığımız için de arkadaşlar birçok sıkıntılar üste geldi, felaketler üste geldi, savaşlar geldi, ekonomik krizler geldi. Gelmeye de devam edecek arkadaşlar. O yüzden sizinle beraber biz büyük bir aileyiz. Bir an önce abone sayılarımızı arttırmamız gerekiyor. Size şimdi bir video yapacağız arkadaşımızla, müsait olursa. Havuzların temizliği, filtrelerin temizliği, bakımı, ters yıkamaları, kimyasallarla ilgili. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.